Evet kıymetli Malatyalılar, bugün yine başka bir rezerv alandayız. Yakınca bölgesindeyiz. E, toplam dört rezerv e, alanın e, olduğu, ortak olarak inşa edildiği alandayız, sahadayız. Toplamda bin seksen konutun, elli sekiz de dükkanın inşa edildiği kırk bir blok şeklinde hakikaten tasarımıyla, tasarım itibariyle şöyle baktığımızda tasarım itibariyle bol yeşilin olduğu, hem yeşillik korunduğu, hem oyun alanlarının olduğu, caminin, fırının dahi her şeyin hesap edildiği, ilave dükkanların olduğu gerçekten komple bir yaşam alanı. yedi yüz çalışanımızla birlikte e, yüklenici firmamız Biser İnşaat sağ olsunlar çok hızlı bir şekilde ilerliyorlar ve Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle, yani e, yaklaşık dokuz ay sonra teslim etmiş olacağız inşallah. Malatya merkezdeki rezerv alanların e, tamamının ihalesi en geç bir ay içerisinde bitirilmiş olacak. Ben aynı paylaşımı Yeşilevler'de de yaptık, İlyas'ta da yaptık. İnşallah önümüzdeki ay geldiğimizde, önümüzdeki ay Zaviye'de de yapacağız. Şu an Yakınca'dayız. Bundan sonra şehrin farklı bölgelerinde de yapacağız ki Malatyalı şehrin aşama aşama ayağa kalktığını görsün. Dolayısıyla bir yıl vatandaşımızdan ilave sabır istiyoruz. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza. Yani devletimizin bu inanılmaz kararlılığını, gücünü ve maddi olarak desteğini sürekli olarak hiç eksiltmediği için Cumhurbaşkanımıza, Murat Kurum Bakanımıza, Murat Kurum Bakanımızın kıymetli bütün bürokrasisine, bütün ekibine ve tabii ki yüklenici firmamızın değerli emekçilerine, çalışanlarına ve yöneticilerine ve muhtarlarımıza ve vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.